Dışbükey bir ABCD beşgeninin köşeleri bir çember üzerinde yer almaktadır. BAE açısı büyüktür 90. AC doğru parçası eşittir BE doğru parçası, BE doğru parçası eşittir AD doğru parçası ve CAD açısı 30 ise BAE açısı kaçtır? Verilenleri şekilde yerlerine yerleştiriyoruz. Buradan ikizkenarlıktan ACD üçgeninde C açısı 75, yine aynı şekilde D açısı 75 gelir ikizkenarlıktan. Çemberde çevre açı olduğu için kırmızıyla işaretlediğim kısım 150, iki katı olduğu için. Yine CA yayı 150 gelir. Eğer B noktasından D noktasına bir doğru çizersek DBA açısı 75 olur çevre açıdan. Yine aynı şekilde C noktasından E noktasına çizersek bu sefer de CEA açısı 75 olur çevre açıdan. CAE'ye Y, CAB'ye X dersek burada bir paralel kenar oluşuyor. Paralel kenarda iki komşu açının toplamı 180 olması gerekiyor. X artı Y artı 105 eşittir 180. Buradan da X artı Y 75 gelir. Bize BAE'yi soruyordu. X artı Y 75 olduğu için 75 artı 30 105 gelir cevap.